Merhaba arkadaşlar, Fazimutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden portakallı kereviz. Bugün kereviz yapacağız. Bol vitaminli, şifalı, lifli. Kışın sürekli tüketmenizi tavsiye ederim. Mevsiminde buldukça tüketin. Ben e, biraz fazla yapacağım ama size verdiğim tarifte bir kiloluk, bir kilo kerevizden yapacağınız şekilde tarif vereceğim. Ben iki kilodan yapıyorum çünkü çok fazla tüketiyoruz biz. Malzemelerimizi sayalım isterseniz. bir kilo kereviz, bir tane orta boy havuç, bir tane orta boy küp küp doğranmış soğanımız var, iki diş sarımsağımız var. Bir çay bardağı, benim çay bardağım yüz milim zeytinyağımız var. Bir tane portakalın suyu var. Bir, bir buçuk kadar tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. En son üstünü süslemek için de dereotu kullanacağız. Şimdi ocağımızın altını önce açalım. İçine zeytinyağımızı dökelim. Şöyle iyicene süzülsün. İçine de soğanımızı ve sarımsağımızı ekleyip şöyle biraz, çok fazla kavurmayacağız. iki üç ya da maksimum beş dakika kadar şöyle hafif, rengi çok hafif dönene kadar bir kavuralım. Böyle bu kadarcık. Böyle bir beş dakika kavurdum. Şöyle altını da hemen kısalım. Şimdi içine yıkadığımız limonlu suda beklettiğimiz kerevizlerimizi, havuçlarımızı ekleyeceğiz. Şöyle. Ben hatta kerevizin böyle körpe saplarından da biraz koydum içine. Kerevizin yaprağını da ekleyeceğim. Kerevizlerimizi ekledik. Hemen şöyle üstüne bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da gezdiriyoruz. Tuzumuzdan sonra da kerevizin körpe yapraklarından, bunu başta söylemeyi unuttum. Körpe yapraklarından biraz ayırıyoruz ve küçük küçük ince ince doğruyoruz, kıyıyoruz maydanoz gibi ve bunları da ekliyoruz. Yapraklarımızı da ekledikten sonra portakal suyumuzu üstüne gezdiriyoruz. En sonda üzerine sıcak su ekliyoruz. Ben iki su bardağı kadar ekledim. Suyumuzu da ekledikten sonra kapağımızı kapatalım. Önce altı kaynasın. Sonra ocağımızın altını kısacağız. Kısık ateşte bir yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek. Evet, yemeğimize bakalım pişmiş mi kontrol edelim. Evet. Gayet güzel pişmiş. Havuçlarımız da güzel pişmiş. Ocağımızın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım.
Şöyle benim gibi isterseniz hemen servis tabağına da koyabilirsiniz çabuk soğuması için. Üzerine daha sonra bir limonun suyunu ve süslemek için de dereotumuzu ekleyeceğiz. Kerevizimiz soğudu. Ben bir adet limon sıktım. Ekşiliğini siz kendinize göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu ekşili ve dereotlu çok daha lezzetli oluyor, öyle söyleyeyim. O yüzden ben biraz bol limon sıktım. Siz kendi tadınıza, ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz, damak zevkinize göre. Üzerine de doğradığımız dereotlarıyla süslüyoruz. Zaten zeytinyağlı kerevizi en çok yediren limonuyla dereotu. Mümkün mertebe kış aylarında, mevsiminde çıktıkça tüketmeye özen gösterin. Naçizane tavsiyem, gerçekten şifa kaynağı. Bu kadar. Afiyet olsun.